Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Sulu çözeltilerde dengeyle devam ediyoruz.
Evet, on birinci sınıf konumuz ünitemize devam ediyoruz. Ünitelerimize devam ediyoruz. Öncelikle suyun otoiyonizasyonundan başlayacağız. Su iyonlaşır mı? Evet, su iyonlaşır. Hangi iyonları verir? Su H artı iyonları ile O H iyonlarını verir. İki iyonu verir. Veya farklı bir şekilde de gösterebiliriz. Suyu suyla reaksiyona sokup hidronyum dediğimiz iyon ve tekrardan O H iyonunu elde edebiliriz.
Elde edebiliyoruz.
Reaksiyonlara dikkat edelim. Reaksiyonlar tersinir.
Çift yönlü.
Bir önceki konumuzda ne demiştik? Tersinir tepkimeler denge tepkimesidir. Dolayısıyla su iyonlaştığı zaman bir denge tepkimesi elde etmiş oluyoruz. Peki biz denge bağıntısını nasıl yazıyorduk?
Derişikleri girenler
Ürünler bölü girenler. Şimdi ürünler bölümümüzde sulu çözelti var, sulu çözelti var. Biz denge bağıntısına hangi fiziksel halleri alıyorduk?
alıyoruz. Su ve gaz alıyoruz. Katıyı almıyoruz.
Süpersiniz. Katı ve sıvıyı almıyoruz. Şimdi burada o zaman baktığımız zaman suyun dengesinden bahsettiğimiz için K su.
Pardon.
Ve ürünler bölü girenler yapacağız ama ürünlerdeki maddelerde problem yok.
Yok.
Ama girenlerde sıvı hal var.
Sıvı var.
Dolayısıyla bunu almayacağız arkadaşlar. O zaman H artı iyon derişimi çarpı O H iyonu derişimi veya diğer denklemden yine ürünler bölü girenler yaptığımız zaman ikisi de suda olduğu için hidronyum çarpı O H iyon derişimi diyoruz.
İkisi de suda olduğu için. Bu ne?
Bu da ekstra bilgi, yirmi beş santigrat derece bir atmosferde suyun denge sabiti on üzeri eksi on dörttür.
İdeal dengesi mi?
Bu on dört birazdan e, pH skalasında karşımıza çıkacak.
Anladım. Şu P H yediler var ya orada.
pH neden sıfırdan on dörde, niye on dörde kadar? İşte onun sebebi buradan gelecek aslında.
Evet.
Peki iyonlaşma miktarları eşit olsa, yani H artı iyonumla O H iyonum eşit olsa e, ne olur?
Eşit olsa derişimlerim.
Şimdi K su o zaman H artı iyon miktarım X'ti. O H iyon miktarı da X, eşit miktarlar.
X'i
Dolayısıyla X kare dediğim değer yirmi beş santigrat derecede neye eşit oldu?
şimdi geldi.
on üzeri eksi on dört.
on üzeri eksi
X ne oldu? on üzeri eksi yedi. Tam bu noktada nötr ortam olarak kabul ediyoruz.
asidik bazik
Aynen öyle. Bu asit, bu baz. İkisi birleştiği zaman ne oluyor? Nötr bir ortam oluyor. Eğer H artı iyon miktarım O H iyon miktarımdan fazla olsaydı asit.
asidik ortam oluyor.
Eğer O H iyon miktarım H artıdan baskın olsaydı baz çözeltisi olarak kabul edecektim.
Edecektik. Bizim o on yedi buradan geliyor. yedi pardon.
Aynen. Şimdi daha demin ne dedik biz? K su H artı iyon miktarı derişim olarak çarpı O H iyon miktarı değil mi?
Evet.
Şimdi burada K su dediğimiz değer yirmi beş santigrat derecede sabit mi?
on üzeri
E buraları değiştirsem, atıyorum on üzeri eksi iki yapsam, e bu ne olur?
on üzeri eksi on iki olur.
Eksi on iki olur değil mi?
Hı hı.
E yine burası on üzeri eksi on dört eşittir. Şöyle çarpıları da koyayım ben. Yanlış anlaşılma olmasın. Peki eksi yedi olsa o zaman burası ne olacak?
on üzeri evet.
on üzeri eksi yedi olacak değil mi?
on üzeri eksi yedi nötr
Yani H artı ile O H iyon miktarları arasında nasıl orantı var?
Ters mi diyelim?
Ters orantı var. Ama ikisinin çarpımı daima ne?
Arttıkça on üzeri on dört, eksi on dört.
Sabit. O zaman buradaki grafikte onu yorumluyoruz. Bakın H artı iyon miktarı on üzeri eksi iki iken O H iyon miktarı on üzeri eksi on iki olmalı.
Grafik ama aynı.
Değil mi? Evet. Bu yirmi beş santigrat derecede yalnız bir atmosferde, bunu da unutmayalım. Koşullarımız da önemli. on üzeri eksi yedi olduğu zaman O H iyon miktarımız da on üzeri eksi yedi. Ee, H artı iyon miktarı on üzeri eksi on iki olduğu zaman O H iyon miktarı on üzeri eksi iki. Ters orantı var. Azalan bir grafik.
Evet.
Ama çarpımları daima ne sabit. Hemen diğer grafiğe baktığımız zaman H artı iyon miktarı artsa veya O H iyon miktarı artsa da K su değerim daima sabittir arkadaşlar.
Sabit.
Bu sıcaklığa bağlıdır.
Hadi sana güle güle.
Hadi bay bay. Peki asidi bazı biz nasıl tanımlayacağız? Neye göre tanımlayacağız? üç tane bilim insanının yapmış olduğu tanımlamalar bizde kabul görüyor. Birincisi Arrhenius'un asit baz tanımı. Burada suya H artı iyonu veren tanecikler asit, suya O H iyonu veren tanecikler baz olarak kabul ediliyor.
Baz.
Şimdi ben asitleri bazları nasıl tanıyacağım?
Evet.
Bileşik karşıma çıktı. Bakıyorum böyle, ya bu asit mi baz mı? Şöyle yorum yapacağım. Eğer hidrojenle başlamışsa bileşiğim.
Önemli.
Evet, ekstra bilgi. Hidrojenle başlamışsa asittir.
Direkt söyleyebilirim diyorsunuz.
Tabii ki hidrojenle başlarsa asittir. Baktığım zaman hidrojen suya H artı iyonu veriyor. Değil mi? Sülfat iyonu açığa çıkıyor.
Evet.
Mesela karbona, karbonik asit hidrojenle başlamış. Dolayısıyla suya da H artı iyonu vermiş iyonlaşma denkleminden ne olmuş? Asit özelliği gösterdiğini söyleyebiliyorum.
Söyleyebiliyorum.
Yalnız bir bilgi daha hemen geçmeyelim. Şimdi bu tersinir bir reaksiyon. Bu tek yönlü bir reaksiyon.
O tek.
Bunu ilerleyen bölümlerde açıklayacağız. Evet, bazı da tanımlamamız lazım. Bazılar da O H iyonu ile bitenlerdir. Şimdi sodyum hidroksit mesela. Suda iyonlaştığı zaman sodyum artı O H eksi şeklinde iyonlarına ayrışacak.
Hı hı.
Şimdi daima O H'la mı bitecek? Evet, O H'la bitecek. Bitmediği bir durum var. O da amonyak. Amonyak dediğimiz madde N H üç. Amonyak bazdır. Bunu bilmeyen kazdır diyoruz. Tabii ortaokuldan kalma bir şey ama idare eden artık, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Evet. Suyla etkileştirdiğimiz zaman amonyum iyonu artı O H eksi iyonu oluşuyor. Tabii bunlar suda. Buna da evet.
Sadece bu O H'la bitmiyor ha.
Zaten şimdi şöyle bir şey var. Şimdi suya O H iyonu veren diyoruz ama e, tamam bunda oksijen var. Diğer bazlarda da oksijen var ama bunda yok.
Aynen.
Amonyak susuz baz olarak isimlendiriliyor.
Kuru baz.
Anhidrit baz. Oksijeni nereden alıyor? Sudan alıyor.
Sudan alıyor.
Dolayısıyla suya da O H iyonu vermiş oluyor.
Alayım mı?
Alın.
Bazı da tanımladık.
Evet.
Love.
Daha sonrasında Lowry-Bronsted'e göre asit baz tanımı. Suya H artı iyonu veren asit, H artı iyonu alan baz demiş. Aslında buradaki H artı için proton ifadesini de kullanmış. Peki neden proton ifadesini kullanmış?
Hiç bilemedim.
Şimdi açıklayalım. Şimdi hidrojenin atom numarası bir, değil mi?
Bir.
Nötraldeyken elektron sayısı da bir. Peki o elektronu verirse Hidrojende elektron kalmadı. E zaten proton sayısından dolayı kütle numarası da bir. Adamın nötronu da yok.
Zavallı.
O zaman ne kaldı? Elinde sadece bir proton kaldı. Onun için H artı iyonla proton ifadesinde kullanılır.
Anlaştık.
Süper. Peki bakıyoruz. Sülfürik asit H iki S O dört. Biz asitleri nasıl tanıyorduk? H ile başlıyordu.
H varsa.
Bir durumu daha var aslında. Onu da altında belirteyim ben. Karboksil grubu ile biterse o zaman da asit diyeceğiz. O durumda belirtmiş olalım. Sülfürik asit suyla etkileşmiş. Şimdi suya ne iyonu veren demiştik? H artı iyonu.
H.
Suya bakıyorum. Diğer tarafta bir tane daha H gelmiş bakın değil mi? Hidronyum iyonuna dönüşmüş.
Evet.
Dolayısıyla suya H artı iyonu vermiş. Diğer maddede H artı iyonu almış.
Almış.
Birazdan da buna konjüge asit baz çifti diyeceğiz. Nasıl sıralandığını göstereceğiz. Karbonik asit hidrojenle başlamış. Asit grubu suya ne iyonu vermiş? Hidronyum iyonu vermiş.
Hidronyum.
H artı iyonu vermiş. Dolayısıyla karbonik asit adı üzerinde asit.
Asit.
<laughs> Evet. N H üç daha demin vermiştik susuz baz. Sudan, suya, pardon, sudan H artı iyonu alan madde diyorduk değil mi?
Evet.
Dolayısıyla baktığımız zaman su bir tane H artısı gitmiş suyun. Kaybolmuş. Bakıyorum burada su, burada O H iyonuna dönüşmüş.
H gitmiş.
H gitmiş. Dolayısıyla ne yapmış? Protonu kim almış? Bu arkadaş almış ve amonyuma dönüşmüş.
O baz.
Dolayısıyla bu baz. Hani bir tane daha var demiştik ya asitlerde. Örneğin sirke. Sirke asit karakteri gösterir. Değil mi? Artı suyla tepkimeye sokacağım. Tersinir bir reaksiyon. Onun nedenini birazdan açıklayacağız. Şöyle asetat iyonu oluşuyor.
H gitti.
Artı H artı iyonu açığa çıkıyor. Evet. Veya bu H artı yerine hidronyum da yazılabilir. Şimdi baktığımız zaman burada da C O H grubu yani karboksil grubuyla biten maddelerde asit diyeceğiz. Yani bileşiği gördüğünüz zaman eğer çıkarım yapamazsanız hidrojenle başlarsa veya C O H grubuyla biterse asittir diyebilirsiniz.
Ya da coh'la biterse. Coh coh.
O H ile biterse bazdır. O H ile bitmeyen bir tane bazdır. Bir tane baz vardır.
N H üç.
O da amonyaktır. N H üçtür.
Hadi sana güle güle.
Hemen konjüge asit baz çiftlerine geliyoruz. Burada aralarında H artı iyonu kadar fark olan taneciklere konjüge asit baz çiftleri diyoruz biz. Mesela fosforik asit suyla etkileşmiş değil mi?
Evet.
Ee, bifosfat ve hidronyum iyonu oluşmuş. Baktığımız zaman burada e, aralarında H artı kadar fark olanlara bakmam lazım. Şöyle bir gözlemleyelim. Şimdi H üç P O dört, diğer tarafta H iki P O dört olmuş.
O dört.
He, değil mi? Aralarında hidrojen kadar fark var. O zaman bunlar bir çift. Diğerine baktığım zaman suyla hidronyum iyonu arasında da bir tane hidrojen farkı var.
Hidrojen farkı var.
Dolayısıyla bunlar da bir çift. Peki kim asit kim baz? Şimdi daha deminki tanımda ne demiştik?
Başında H olan
Suya H artı iyonu veren demiştik değil mi?
Doğru ya.
Su bir tane H almış. O zaman bu madde nedir? Su ile etkileşen madde asittir.
Asit de asit.
Asit kimle etkileşir? Bazla etkileşir.
Bazla.
Su bazdır o zaman. Değil mi? Ee, ve diğer tarafta hidronyum. H artı zaten asitli karakteri belirleyen madde. Bu asit. Geride kalan madde bazdır.
Baz kalacak.
Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Asitlerde daima su ile hidronyumu eşleştirin. Hidronyum daima asit karakteri gösterir. Asit kimle etkileşecek? Karşı tarafında baz olacak. Su baz karakteri gösterebilir mi? Evet gösterebilir. Su amfoter karakterdedir. Yani birazdan asit karakteri de gösterecek.
Evet.
Her şeyi gösterebilir yani.
<laughs>
<laughs> Buyurun alın.
Hadi güle güle.
Bay bay. Şimdi diğer maddeye baktığımız zaman burada da bu baz değil mi?
Ben bunun baz olduğunu biliyorum.
Şimdi zaten ürünler bölümüne baktığım zaman O H iyonu görüyorum.
Evet.
O zaman suyla etkileşen maddem bazdır.
Baz.
Aralarında H artı kadar fark olanlar. Amonyakla amonyum iyonu bakın. N H üç bir tane hidrojen farkı var değil mi?
Bir H'lık başı.
E bu bazsa karşı taraftaki ne olacak o zaman?
Asit.
Asit olacak. Şimdi şöyle ürünler girenler bölümüne baktığım zaman, yani şu tarafa baktığım zaman baz kimle etkileşecek? Asitle etkileşecek.
Asitle.
Hemen karşı tarafa bakıyorum. Burada asidim var. Kimle etkileşecek? Bazla etkileşecek.
Bazla.
Veya başka bir çıkarım yöntemi. Daha demin ne demiştik? Asitlerde suyla hidronyum iyonunu eşleştirin. Bazlarda da suyla O H'ı eşleştirin daima. Daima O H'ı eşleştirin. E, O H iyonu zaten baz karakterli. Karşısına ne gelecek? Asit.
Asit.
Ondan sonra ürünler girenler diye bölün. Asidin yanına baz. Diğer tarafta bazın yanına asit.
Bazın yanına asit.
Bu kadar ayrıştırma yapabilirsiniz.
Çok zor hocam ya.
Zor değil mi?
<laughs> Lewis.
<laughs> Lewis asit baz tanımına geldiğimiz zaman burada elektron çiftleri devreye giriyor. Elektron çifti dediğimiz iki nokta ile gösterdiğimiz bölüm. Elektron çifti verenler Lewis bazı, elektron çifti alanlarsa Lewis asidi olarak isimlendiriliyor. Mesela şimdi burada N H üç bileşiğine bakıyorum. Amonyak. İki tane elektron çifti var. Karşı tarafta bir tane protonla etkileşmiş. Şimdi buradaki elektron çiftini nereye verecek? Hidrojene verecek. Neden verecek? H artı protonu değil mi?
Evet.
Adamın bir tane protonu vardı, bir tane elektronu vardı. O elektronu da verdi. Elektron kalmadı adamda.
Hiçbir şey yok. Dımdızlak.
Burada bağ yapacağı bir elektron yok. Bu elektronları kim sağlayacak? Buradaki elektronlar sağlayacak.
Bağlar. Noktalar.
Aslında bu noktalar elektronlara atıfta bulunuyor. Bu elektron çiftini buradaki hidrojenle birlikte bağ yapıcı olarak kullanacaklar. Peki elektron çiftini kim verdi?
Bu verdi.
Elektron çifti veren neydi?
Baz.
Lewis bazıydı.
Lewis bazı. Ayrı mı söylemek lazım bu şekilde?
Aynen öyle, o şekilde söylemek lazım.
İyi, Lewis bazı olsun bakalım.
Peki <laughs> bu elektronları kim aldı? H artı aldı.
H.
O zaman o da Lewis asidi diyeceğiz.
Lewis asidi.
Çok güzel. Şimdi alüminyum klorür ve klor iyonunu birleştireceğiz biz. Şimdi burada şöyle bir yorum yapmamız lazım. Baktığımız zaman burada alüminyum üç A grubunda.
Evet.
Lewis nokta yapısıyla gösterdiğim zaman üç tane nokta koymam lazım.
Noktası var.
Alüminyumun yapabileceği bağ sayısı üç. üç tane bağlayıcı elektronu var. Peki dördüncü bağ burada nasıl yapmış?
Bu.
Buradan alacak, buradan.
Buradan alacak.
<laughs>
Buradaki klor buradaki alüminyum klorüre elektron çifti verecek.
Bağlanacak.
Peki elektron çifti veren neydi?
Lewis bazıydı.
O zaman klor burada Lewis bazı. Bu elektron çiftini kim aldı? Alüminyum klorür. O da Lewis asidi olacak.
O da Lewis asiti.
Evet.
Alalım öyleyse Lewis'ciğim, görüşürüz.
Bay bay. Geldik sırada pH, P O H kavramlarına. Şimdi biz
Bizim arkadaş çok yanlış yazmış bunları galiba.
Yo, doğru yazmış aslında. Biraz o büyük yazsaydı güzel olurdu ama idare eder hocam.
<laughs> İdare eder.
İdare eder. Bizi kurtarır ya. Evet arkadaşlar da idare eder değil mi?
Evet.
<laughs> Suyu iyonlaştırdık.
<laughs>
H artı iyonumuz var. O H iyonumuz var. yirmi beş santigrat derecedeki suyun denge sabiti on üzeri eksi on dörttü.
on dört olduğunu biliyoruz. Eksi on dört olduğunu.
Bunu en başta vermiştik zaten size. Burada matematik devreye giriyor hocam.
Aha, biz buradayız.
İşte tam sizin sıranız şimdi. Şimdi biz bunların denge mantısını nasıl yazmıştık? H artı iyon derişimi çarpı O H iyon derişimi on üzeri eksi on dört demiştik.
Eksidir. Eksi on dört.
Burada ne yapmışlar? Bu on üzeri eksi on dört biraz zor bir rakam. Biraz daha kolaylaştırabilmek adına logaritmasını almışlar.
Her tarafın logaritmasını almışlar.
Eksi logaritmasını aldığımız zaman burayla çarptık. Eksi logaritma on üzeri eksi on dört neye eşit olur?
on dörde.
on dörde eşit olur. İşte eksi logaritma H artı, peki logaritmada çarpım toplama dönüşüyor.
Toplam ayrıştırıyoruz.
Bakın eksi logaritma H artı artı eksi logaritma O H.
O H.
İşte buna pH demişler. Buna da P O H demişler. Yani pH eksi logaritma H artı eşit.
Hmm.
P O H da eksi logaritma O H'e eşit.
O H eşit.
Peki ikisinin toplamı ne olacak daima?
on dört.
on dörde eşit olacak. Hmm. Ama koşulları da unutmayalım.
yirmi beş derecede bir atmosferde.
Aynen öyle.
Geldik parametre.
Peki pH ne? pH bir skala, bir aralık. E, asit başlangıçlı bir skala. Yani e, sıfırdan on dörde kadar gideceğiz. Burada e, sıfırdan yediye kadar olan bölüm asidik. Ve sıfıra doğru yaklaşıldıkça asidik kuvvet artıyor.
Kuvvet artıyor. Yakıcı asitler.
Aynen öyle. Tam yedi olduğu zaman nötr.
Hı hı.
yediden on dörde doğru gidildikçe bazik kuvvet artıyor.
Bazik.
Yani ters orantı var diyebiliriz yani.
Evet.
Bir de baz başlangıçlı ölçümümüz var. O da P O H metre. Öğrencilerimiz burada genellikle şaşırıyorlar. P O H ne ya? pH'i biliyoruz da bu ne?
P O H.
Bunun ters çevrilmiş hali. Bir şey yok. Bu sefer bazla başlayacak yani.
Bazla başlayacak.
sıfır baz olacak, on dört asit olacak. Burada sıfır asitti, on dört bazdı. Dolayısıyla sıfır ile yedi bandında baz ve sıfıra doğru yaklaşıldıkça bazik kuvvet artıyor.
Artıyor.
Tam yedide yine nötr. yediden on dörde gidildikçe de bu sefer asidik kuvvet artıyor.
Asidik.
Yani aslında kafa karıştıracak bir durum yok.
Bir şey yok. Kimle başlıyorsa onu isimlendiriyoruz.
Aynen. Evet. Peki işte kuvvet artıyor falan filan dedik ya, bu asitlerde bazılarda kuvvet oluyor mu?
Oluyordur.
Oluyor yani muhakkak değil mi?
Asitli bazı artı.
Kola içiyorsunuz mesela, kola biraz yok.
Kezzap mı vardı? Asit
Ama kezzap çok fazla zarar veriyor. Kola zarar vermiyor. İkisi de asit mesela.
vermiyor.
Veya limon, sirke, bunlar bize zarar vermiyor. Evet, şimdi kuvvetli asitler bazlara geliyoruz. yüzde yüz iyonlaşabilen asitler, suda yüzde yüz iyonlaşabilen asitler kuvvetli asitler veya bazlar olarak isimlendirilir.
Hı hı.
Peki neler bunlar? Bilmemiz gerekenler neler? Mahşerin üç atlısı diyorum ben bunlara. <laughs> Bunları bilmek lazım.
Hiç
Evet, hidroklorik asit, H C L, H C L. Ne derseniz deyin, akılda nasıl kalırsa. Hidroklorik asiti unutmamamız lazım. Sülfürik asit H iki S O dört veya hidrojen sülfat kesinlikle unutulmaması lazım. Hidrojen nitrat veya kezzap.
unutmayın. Nitrik.
İşte bu kezzap, işte bu.
Ha, benim kezzap bu mu?
Senin kezzap örneği bu hocam. <laughs> Buna da biz nitrik asit diyoruz. Ben bunlara mahşerin üç atlısı diyorum. Bunlar bilinecek. Kuvvetli asitlerde bilinmesi gerekenler. Peki bazlara baktığımız zaman da bazlarda da genellikle bir A grubu metallerini görüyoruz. bir A grubu metalleri şöyle kısa bir kodlaması var. Haydarpaşa Lisesi'nin nankör kimyacısı diyerekten devam eden, gerisini söylemek istemiyorum.
Kimyacısı.
Biraz <laughs> tehlikeli orası, söylemeyelim videoda. Evet, lityum, sodyum, potasyum. Bunlar metal. Metal dedik bakın. Hidrojeni burada ayırmak lazım.
Ayrı tutuyoruz.
Çünkü hidrojen ametaldir. Buradaki metallerin hidroksil grubuyla yapmış olduğu bileşikler kuvvetli bazlardır.
Bazlar
İsimlerine bakalım. Sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, lityum hidroksit. Şimdi burada bir de iyonlaşma denklemleri verilmiş. Bu iyonlaşma denklemleri niçin verildi? Suda yüzde yüz iyonlaştığı için buradaki hidrojen klorürdeki iyonların tamamı ürünler bölümüne geçiyor. Yani burada bir denge durumu aslında söz konusu değil.
diyebilir. Değil mi?
Değil. Değil. Dengede ne olması lazımdı?
Tek taraflı değildi.
Çift olması lazımdı.
Evet, doğru ya.
Burada tek yönlü olduğu için. Mesela bazılarda da kuvvetlilerde yüzde yüz iyonlaşma var. Tamamı ürüne dönüşüyor.
Telef.
Telef gitti yani. Gitti. Kış kış.
Aha soru.
Hemen soru gelmiş ya. Hemen de soru sormuşuz ya. Bu kadar konu anlatımında soru olur mu hocam?
Vallahi sabahtan beridir.
<laughs> Çözelim ama artık ya.
<laughs> Hadi.
Sıkıldık yani. dört nokta dokuz gram sülfürik asit çözeltisi yüz mililitre hacme sahipmiş. Buna göre bu çözeltinin pH değeri ne olur? Şimdi biz pH'ı bulacağız. Şimdi pH ne eşitti bir hatırlayalım. Eksi logaritma H artı iyon derişimiydi. Doğru mu?
Evet.
Burada derişim lazım bana. Derişim neydi?
Molarite bölü mol hacim miydi?
Süpersiniz. Molariteydi. Çözünen maddenin mol sayısı bölü hacimdi.
Hacimdi. Hah. Ya bir şeyler hatırladım ha.
Mükemmelsiniz. Peki buradaki mol sayısını ben nasıl bulacağım?
Eyvallah. Gram vermiş. Şurada da bir şeyler vermiş.
İşte bunları kullanacağız değil mi?
Onu...
Buradaki N eşittir M bölü M A formülümüz vardı hatırlarsanız değil mi?
Evet.
Verilen kütle bölü molekül ağırlığı. Peki buradan bize verilen kütle dört nokta dokuz bölü M A'sı ne?
dört nokta dokuz.
iki tane hidrojenim var.
iki.
iki. Kükürt bir tane var.
otuz iki.
otuz iki.
altmış dört.
dört tane oksijenim var. on altıymış. altmış dört topladım. doksan sekiz gram yaptı. doksan sekiz grama böldüğüm zaman kırk dokuz olsa sıfır nokta beş yani bir bölü iki. dört nokta dokuz olduğu için sıfır nokta sıfır beş mol oluyor.
sıfır sıfır beş mol.
yüz mililitre verilmiş. yüz mililitre. Biz burada hangi birimi kullanıyorduk?
Litre.
Litreyi kullanıyorduk değil mi? O zaman bu yüz mililitreyi ne yapmam lazım?
sıfır onda bir.
Litreye çevirmem lazım. sıfır nokta bir litre.
bir litre.
Molü buldum, litreyi buldum. Derişimi bulur muyum?
Her türlü.
Her türlü bulurum. O zaman sıfır nokta sıfır beş bölü sıfır nokta bir.
sıfır.
Değil mi? O zaman ne oluyor? sıfır nokta beş mi oluyor hocam?
Evet.
sıfır nokta beş molar bulunuyor. Şimdi yalnız burada H artı iyon diyorum. Ben bileşiğin tamamının derişimini buldum.
Tamamını.
Burada iyonlaşma denklemi yazılması gerekiyor.
Öf, ba, H iki
Şimdi burada şöyle yapabilir öğrencilerimiz. İlla böyle iyonları, değerlerini yazacak diye bir şey yok.
yazacak.
Kaç tane hidrojen var burada?
iki.
İki tane hidrojen var. Geri kalan grup nokta nokta olsun.
Bir tane.
Bilmiyorum.
Hı hı.
Şimdi sıfır nokta beş molar mı bu?
Evet.
Bunun derişim değeri sıfır nokta beş molar. Tepkime hangi oranda?
Bir.
bire iki oranında. O zaman buradaki değeri ne olacak?
Bir.
bir molar olacak. Evet. Aslında ben burada H artı iyon miktarının molarite değerini buldum. En sonunda formülü uygulayabilirim artık. Şükürler olsun. Bayağı bir dolandık değil mi hocam? <laughs> Eksi logaritma bir. Logaritma bir ne eşit hocam?
Sıfır.
P H değerimiz sıfırmış arkadaşlar.
Çok asidik. Kuvvetli asit.
Çok çok kuvvetli. Yakar yani. Deler geçer.
Bir de o var.
Şimdi bir de bunun bazlısı var.
Logaritma. Eksi logaritma O H.
Aynı sorunun bazlısı. Sadece burada dikkat etmemiz gereken şey, bakın burada baz verilmiş ama yine P H değeri isteniyor. Yani orada bir en sonunda bir değişim dönüşüm yapmam lazım. Yine kütlesel değer verilmiş.
Evet.
Dolayısıyla burada ne yapmam lazım? Hemen daha deminki sorudan yola çıkarak N eşittir M bölü M A.
dört bölü yirmi üç kırk.
dört bölü bir sodyum var yirmi üç. Bir tane oksijen var on altı. Bir tane hidrojen var bir. dört bölü kırk. Ne yapar hocam?
bir bölü on, sıfır onda bir.
sıfır nokta bir mol yapar. Peki hacmi de bir litre verilmiş. Derişimini bulabilir miyim?
Çok kolay. sıfır onda bir bölü bir aynısı.
sıfır nokta bir bölü bir sıfır nokta bir molar benim derişim değerimdir. Şimdi sodyum hidroksiti ben iyonlarını ayrıştırıyorum.
Uzun uzun ayrıştırmayalım. Değil mi? Nokta nokta.
Sodyum nokta nokta O H. Burada O H işimize yarayacak. Ona nokta nokta dedik. O da büyük bir hata oldu ama idare edelim.
Yapacak.
Olur, arada olur o kadar ya. Değil mi? sıfır nokta bir molar. E, bire bir oranı var. Dolayısıyla burada da sıfır nokta bir molar olacak.
Evet.
Değil mi? Peki O H iyon derişimini bulduk. Peki biz O H iyon derişiminden pH'ı bulabilir miyiz? Birinci adımda bulamayız. Neyi buluruz? P O H'ı.
B O H'ı buluruz.
O da eksi logaritma O H'a mı eşitti?
Evet.
Peki P O H o zaman eksi logaritma sıfır nokta bir on üzeri eksi bir.
on üzeri eksi bir, bir.
O zaman P O H değerim bir.
bir.
Peki benden pH istemiş.
on üç.
P H ile P O H'ın toplamı neydi?
on dörttü.
on dörttü. Ben P O H değerini bir buldum. O zaman P H değerim de on üç bulunacak.
on üç bulunacaktır.
Bu da kuvvetli baz.
Oldukça bitmiş.